Akbük Vizyon Emlak'tan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Aydar. Bugün sizlere arkamda görmüş olduğunuz beş artı bir tam müstakil villanın tanıtımını yapacağız. Sitemizde toplamda altı adet villa bulunuyor. Bir tane ortak kullanım havuz alanımız var. Denize bir kilometrelik mesafedeyiz. Kazıklı yoluna iki yüz metrelik mesafedeyiz. Hemen en yakın marketimiz, günlük ihtiyaçlarınızı karşılayabileceğiniz market hemen sokağın sonunda bulunuyor. Merkezi bir lokasyondayız. Drone görüntülerinden daha net bir şekilde kafanızda oluşturabilirsiniz. Hemen otopark alanından başlamak istiyorum. Burada aracınızı buraya park ettikten sonra kademeli olarak hemen üst veranda alanına çıkıp evimize giriş yapıyoruz. Alt katımızda odamız var. Eğer engelli bireyleriniz, yaşlı bireylerimiz varsa burada alt katı da ufak bir rampa yapıp buradan alt kata da giriş sağlayabilirsiniz. Alt katta iki odamız, bir de banyomuz bulunuyor. Geniş bir bahçe alanımız var burada. Hemen orta veranda alanına çıkmak istiyorum. Evimizin ana giriş kapısı burası. Geniş bir veranda alanımız var burada size ait. Burada ortak kullanım havuz alanımız var hemen. Yukarıda burada size ait bir kapınız da var. Toplamda altı adet villanın kullandığı ortak havuz alanını görüyorsunuz. Burada çocuklar için de bir havuz alanı yapılmış. Burası yaza doğru temizleniyor, bakımları yapılıyor. Güzelce şezlonglarınızı atıp burada güneşlenip havuzun tadını çıkartabiliyorsunuz. Evimizde elektrik aboneliği olmadığı için kepenklerini açamadık. Onun için kepenkler kapalı bir şekilde evin içini size detaylıca gezdirelim. Evet, burada da geniş bir balkon alanı yapılmış. Buraya güzel cam mekanla kapatıp karşılama terası olarak da değerlendirebilirsiniz. Villamızın ana giriş kapısından içeriye girdiğimizde bizi salon alanı karşılıyor. Geniş bir salon alanımız var burada. Evimizde bütün kalorifer tesisatları çekili. Otomatik gizli panjur sistemimiz var. Evimizde ısı pompası yeri de var. Burada peteklerinizi bağlayarak ısınmanızı da sağlayabilirsiniz. Mutfak alanımıza geldiğimizde L bir mutfak alanımız var burada. Ankastre setimiz hazır zaten, görüyorsunuz. Çimstone bir tezgah kullanılmış. Malzeme kalitesi gayet güzel. Bu katımızda salon, mutfak, bir de tuvalet bulunuyor. Tuvaletimiz hemen bu tarafta. Yine buraya doğru gelirsek Ali. Üst kata doğru devam edelim. <clears throat> Burada merdiven aydınlatmalarımız bulunuyor. Merdiven kovasının içerisinde. Üst kata geldiğimiz zaman üç oda, bir de ortak kullanım banyo tuvalet alanımız var. Banyo tuvalet alanından göstermeye başlayalım sizlere.
Hemen ilk odamıza geçiyorum. Tek kişilik yatak ve güzel bir dizaynla çok şık bir odaya çevirebilirsiniz. Buradan da güzel bir doğa manzaranız var. Şöyle arkadaşım göstersin sizlere. Hem de villamızın ön bahçesi de görünüyor bu taraftan. İkinci odamıza geçiyoruz. İkinci odamız ebeveyn banyolu oda. Burada bir adet ebeveyn banyomuz var. Çift kişilik yatağınızı, güzel gardırobunuzu rahat bir şekilde yerleştirebilirsiniz. Burada yine aynı malzeme kalitesinde güzel bir duşakabin alanı yaratılmış. Sıvı altı yağmurlama sistemi kullanılmış burada. Hemen üçüncü ve son odamıza geçelim bu kattaki. Burası da daha çok çift kişilik yatak, aslında şuraya rahat bir şekilde sığar. Zaten prizlerini koymuşlar buraya. Buraya da aynı şekilde çift kapaklı bir gardıropla gayet güzel bir şekilde yerleştirebilirsiniz. Bu odamızdan havuz alanı gözüküyor. Şu an arkadaşım gösteriyor sizlere. Yeni bir site burası. Çok eski değil. üç yıllık bir site burası. Evet, alt kata inelim hızlıca. Alt kattaki iki odamızı ve banyo alanımızı gösterip bitirelim. Evet. Burada tuvalet alanımız. Banyo alanını farklı bir hemen yan tarafa yapmışlar. Burası tuvalet alanı. Burada bir odamız var. Odada pencere yok gördüğünüz gibi. Burayı depo olarak da kullanabilirsiniz. Veya farklı bir oda olarak değerlendirebilirsiniz burayı. Sinema odası gibi vesaire. Burada da duş alanımız var. Sadece duş alanı var burada. Evet, bu kattaki en geniş odamız. Burada çift kişilik yatağınız rahat bir şekilde sığar. Yani uzunlamasına geniş bir oda burası. Hemen önünden dışarıya çıkabiliyorsunuz. Evet, buradaki yan tarafta, bu yan alan da size ait. Şuraya da gösterelim hızlıca. Burada da size ait bir alan var. Geniş bir alan. Burayı da değerlendirebilirsiniz. Üzerini kapatabilirsiniz. Burayı kış bahçesi gibi değerlendirebilirsiniz. Yani villamızın arazisi gayet büyük. Dikkat et Ali, orada su var. Su açık kalmış herhalde. Videonun başında da söylediğim gibi buradan ufak bir rampa yaparak bu odaya, yani eğer engelli bireyleriniz varsa, yaşlınız varsa bu odayı onlara ayırabilirsiniz. Geniş bir bahçe alanımız var. beş artı bir site içerisinde çok güzel bir villanın tanıtımını yaptık sizlere. Bu villa hoşunuza gittiyse aşağıdaki numaralardan bize ulaşabilirsiniz. Fiyatımız on milyon dokuz yüz elli bin T L. Fiyat üzerinden pazarlığımız var. Bizleri AKBÜK Vizyon Emlak YouTube ve Instagram kanalından takip edebilirsiniz. Bir başka ev tanıtım videosunda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.